Şimdi Freudian teoriye göre insan bütün kaderini çocukluk evresinde yazıyor. Yazılıyor veya. İnsanın çocukluk evresi çok önemli bir evre. Bütün hayatı için, bütün hani ruh dünyası için, bütün geleceği için çocukluk çok önemli. İnsanın çocukluğu bir şekilde kaderinin belirlenmesinde çok büyük etken. Ama hani bu ergenliğe giriş sürecinde çocuğun işte disosyatif hareketleri, asosyal hareketleri veya antisosyal hareketleri, saldırgan ya da içine kapanık, içine dönük hareketleri aslında gelecekte nasıl bir kişiliğe bürüneceğini anlatıyor. Aslında gelecekte neler yapacağını, nasıl bir hayat yaşayacağını anlatıyor. O yüzden anne babaların hani ergenlik evresinde çocuklara destek olmaları gerekiyor. Onları anlayışla karşılamaları gerekiyor. Bizde genelde hani toplumsal olarak bir kültürel bastırılmışlık var ve bu kültürel bastırılmışlık ergenlik evresinde çocuğun sağlıklı kendisini ifade edememesine sebep oluyor. Bu da iki şeye sebep oluyor. Ya derin bir şekilde içe kapanmasına ya da aşırı şekilde duygusal patlamalar yaşamasına, öfkeye meyil göstermesine sebep oluyor. Yalom'un çok güzel bir sözü var. Yalom diyor ki eğer çocuğunuz ele avuca sığmıyorsa ergenlik döneminde ve sürekli sorun çıkartıyorsa, sürekli isyan halindeyse anlayın ki kişilik imgesini kazanıyor, benliğini kazanıyor. Yani Yalom'a göre aslında ergenlik evresinde sorun çıkaran çocuklar kişilik evresini, kişilik gelişimini tamamlıyor. Ve bu değerli, bunu önemli görüyoruz. Ergenlik döneminde kendini ifade etmekte zorluk yaşayan çocuklar gelecekte kendilerini ifade etmekte çok çok büyük zorluklar yaşıyorlar. Ya da nasıl söyleyeyim, hani ergenlik evresinde sevgiyi tatmamış insanlar hayatlarının ilerleyen döneminde sevgisizlik içerisinde kıvranıyor. Ergenlik evresinde hayatı tam algılayamamış insanlar yetişkinlik döneminde hayatı algılamakta oldukça zorlanıyor. O yüzden bizlerin hani çocuklarımıza anlayışla yaklaşması gerekiyor. Onları anlamak zorundayız. Yani jenerasyon farklılıkları var. Yani bir ergen nasıl algılıyor, hayatı nasıl gözlemliyor, cümle kalıpları neler, hangi konularda konuşuyorlar, hangi fikirleri ifade edebiliyorlar. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer ergen bir çocuğumuz varsa, anne babalar için söylüyorum, hani kendilerini güncellemeleri gerekiyor. Şimdi ülkemizde Ekonomik karamsarlıklar, sosyal tutumlar bir kalıp haline sokmaya zorluyor insanı. Yani kalıplaşıyorlar. Hele hele kendilerini güncellemedikleri zaman kemikselleşmiş, kronikleşmiş bir kalıp haline geliyorlar. Bunu riskli görüyorum. Yani insanın kendi hayatı içinde kronikleşmesi, kalıplaşması, psikolojide katatoni denir. Donuklaşması, duygusuzlaşması tehlikeli. Hissizleşmesi tehlikeli. İnsanın heyecanı olması lazım, insanın duygularının olması lazım, insanın aksiyonlarının olması lazım. Tabii bütün bunların yanında ergenlik döneminde çok belirleyici bir faktör var. Çok önemli bir faktör var. Çocuk kendini yeterli mi hissediyor, değerli mi hissediyor? Biz narsizmle ilgili konuştuğumuz zaman diyoruz ki narsizmin kökeninde iki sebebi vardır. Biri yetersizlik duygusu, bir tanesi de değersizlik duygusu. Şimdi yetersizlik duygusu yaşayan bir kişi hayatının ilerleyen döneminde narsist ve başarısız oluyor. Değersizlik duygusu yaşayan bir kişi de hayatın ilerleyen döneminde çok başarılı ama mutsuz oluyor. Yani işte koca koca diplomaları olan, koca koca davranışları olan, koca koca statüleri olan insanların mutsuzluğunun sebebi aslında yetersizlik duygusu değil, değersizlik duygusu. Değersizlik duygusunu tattırıldığı durumlarda kişi narsizmaya bozuyor. Ve daha vahimi hani hayatının gelecek evresinde bu kendisini gösteriyor. Psikoloji harika bir bilimdir. Yani psikoloji baş döndürücü bir şeydir. Hani psikoloji hiçbir zaman sadece psikoloji değildir. Psikoloji birçok şeydir. Ve psikoloji bizim bu beşeri ilimlerin göz bebeğidir. Hatta bütün bilimlerin göz bebeğidir. Çünkü bütün bilimler, bütün ilimler insan içindir ve insanı okur psikoloji. Dolayısıyla psikolojide bir sürü akım var. Yani psikanaliz, psikodinamik, davranışçıl, zihinsel, hümanistik, bütünsel, varoluşsal, öğrenimsel bir sürü ekol var. Ve bu ekoller insanı tanımlamaya çalışıyor. Yani işte Freud bütün sorunların çocukluk evresinde kaynaklandığını anlatırken diyor ki yani çocukluk evresinde sağlıklı atlatılmamış travmalar, travmalara böler çocukluk evresini. Sağlıklı atlatılmamış travmalar bir şekilde gelecekte kendini tekrarlayan travmalar olarak kendini gösterir. Yani bizim anladığımız dilde hani sınavı geçemezse tekrar sınava. Hani ders sen alana kadar devam eder. Sen dersi aldıktan sonra ders biter, diğer ders başlar. Ama hiçbir zaman bitmez.
Mesela yine hani Freud'un akımından gelen Gustav Jung'a göre konular daha çok arketiplerle alakalı, beynimize işlediğimiz imajlarla alakalı. Bu da hani bir şekilde hani kişinin ruh dünyasında bir şekilde hani kendisini algılamasında önemli bir faktör. Mesela Alfred Adler der ki çocukluk evresinde hasta olan organlarınız gelecekteki kaderinizdir. Yani hani mesela solunum problemi yaşıyor, nefes almakta zorlanıyor. Gelecekte bununla ilgili psikolojik problemler yaşıyor veya işte ne bileyim boğazında bir sorun var, gelecekte konuşmayla ilgili sorun yaşıyor. Ayaklarında bir sorun var, gelecekte ayaklarıyla ilgili bir sorun yaşıyor. Şimdi biz bir şeyleri düşünürken somatoform hastalıklar vardır. Bu somatoform hastalıklar bizim ülkemizde çoktur. Somatoform hastalık dediğin ne? Kafada bir sorun varsa, bu sorun çözülmüyorsa bu fiziksel olarak bir hastalığa dönüşüyor. Somatoform hastalıklar. Türkiye somatoform hastalıklar kademesinde dünyada ikinci. Yani kafada çözemediğimiz sorunları vücutta çözmeye çalışıyoruz. Beyinde çözemediğimiz sorunları bağırsaklarımızda çözmeye çalışıyoruz. Duygularımızda çözemediğimiz sorunlarımızı bacaklarımızda çözmeye çalışıyoruz. Yani bir sürü travmatik durum, zihinsel ve ruhsal travmatik durum organlara sirayet ediyor. Hani yaşlıların hani benimle ilgilenmemeleri, ilgilenmiyorlar diyerekten hani sitem ederken bir yerden sonra hiç kimse duymayınca işte vücudunda ağrılar çıkması. Hipokondriyak. İlk zaten bel ve boyun ağrılarıyla başlar. Aslında zihinsel olarak kişi kendisini yalnız ve ilgisiz hissediyordur, değersiz hissediyordur ve belli bir noktadan sonra bu ruh dünyasında hani fiziksel bir hastalığa dönüşür. Aslında hastalık yoktur ama zihin o kadar çok yönerge verir ki kendine, bir yerden sonra vücut gerçekten hastalanmaya başlar. Aslında ilgisizlik, aslında ilgilenilme isteğini anlatan bir bozukluk, bir hastalık halidir hipokondriyak. Dolayısıyla hani somatoform hastalıklar ülkemizde çok fazla var. Yani bu bağırsak problemleri yaşayan bütün hastaların mesela psikolojik kökenli olduğunu biz çok iyi biliyoruz. Ya da işte migren gibi, vertigo gibi hani kafa ağrısı, baş ağrısı, kişiyi yalnız başına kalmak zorunda bırakan hastalıklar, yalnız başına bırakmak zorunda kalan hastalıklar, somatoform hastalıklar ya da işte kemik iltihaplanmaları, şunlar bunlar kişinin kendisini kötü hissetmesiyle, kendisini değersiz hissetmesiyle ortaya çıkan hastalıklar ya da metastazlı hastalıklar, yani işte dışarıya müthiş Görüntü vermeye çalışırken içten içe çürüyen, hani klasik anlamda narsizmayı anlatırken hani dışarıya müthiş bir tablo çizerler ama tablonun arkasında çürüyen figürler vardır. Kişinin kendisi tablonun arkasında, o gösterişli tablonun arkasında çürür diye anlatırız. Dolayısıyla hani bu metastazlı hastalıklar, bu somatoform hastalıklardan kurtulmak için kişinin zihnini berraklaştırması gerekiyor. Kendisiyle ilişkisini güçlendirmesi gerekiyor. Kendisini sevmesi gerekiyor. Kendisini algılayabilmesi gerekiyor. Bunu başardığı zaman kişi zaten bir şekilde hayatın verdiği mesajı, hayatın tadını algılayabilecek. Ama kişi kendisini sürekli suçlarsa, kendisini yetersiz ve değersiz hissederse ki bu belli bir yaşa kadar evet ebeveynlerle alakalı bir şey. Belli bir yaştan sonra kişinin kendisiyle alakalı bir şeydir. Yani değerli hissetmek ve yeterli olmak bizim elimizde olan bir şey. Bir şeyler yapmadan yeterliymiş gibi olmak narsizmadır. Yeterliymiş gibi davranmak narsizmadır. Değerli olmadan değerliymiş triplerine girmek narsizmadır. O yüzden hani narsizm anne baba kökeninde çok etkisini gösteriyor. Çocuklarımıza onlara değerli olduğunu ve yeterli olduğunu ispatlamamız gerekiyor. En azından onlara bu konuda yardımcı olabilmemiz gerekiyor. Bunu başarabilirsek hani birçok sorun hallolacak. Bunu başarabilirsek toplumsal bir karmaşa, toplumsal bir kaos önlenmiş olacak. Şu anda narsizmle ilgili konuşuyoruz ki psikolojide narsizm çok önemli bir konu değil aslında. Yani Freud'un tanımladığı bir anlamıyla kişilik bozukluklarında hani bütün hayata sirayet ettiğinde bu küstahlık, ukalalık tavırları bütün hayata sirayet ettiğinde ve diğerlerini artık aşağılama raddesine geldiğinde bu bir kişilik bozukluğu olarak sınıflandırılır. Borderline gibi, ondan sonra işte antisosyal kişilik bozukluğu gibi, obsesif kompulsif bozukluk gibi veya diğer duygu durum mod bozuklukları gibi hani bir şekilde sınıflandırılır. Ama narsizm artık bizlerin travması halinde. Hepimiz travma yaşıyoruz. Hepimiz gururumuz kırıldığında bir narsismatik travma yaşıyoruz. Hepimiz işte eski sevgilimize narsist diyoruz. Hepimiz bir şekilde berrak görmediğimiz sevgiyi, berrak algılayamadığımız duyguları narsismatik manipülasyona uğruyoruz diye hemen yaftalayıveriyoruz. Eğer bizde bir kurban rolü varsa bir narsistin kurbanı olacağımız kesindir. Bu bizim kaderimizdir. Ama kendisine güvenen, kendisine inanan, hayatı dolu olan, hayatı anlamlı olan insanlar narsistlerin kurbanı olmuyor. Kendisine bir şeyler katmış, kendisini geliştirmiş, kendisini donatmış, bilgiyle bezetmiş, bir şekilde ruhunu aydınlatmış bir insan narsistin kurbanı olmuyor. Farkındalığı yüksek olan insanlara sorduğumuzda hiç aşık oldunuz mu dediğimizde Yani çok öyle sallanmalı olmadım gibi bir kelime söylüyorlar. Bu bilginin çokluğunu anlatır. Ama duygunun yoğunluğunda hani Freud'un tanımlamasına göre mesela aşk sekonder narsistlik disorder diye anlatır. Hani kendindeki narsistlik duyguları karşı tarafa yansıtma hali. Yine psikodinamik yaklaşıma göre aslında kişi aşık olduğunda ana karnındaki, ana rahmindeki o sarıp sarmalanma halini arzuluyordur aslında. Yani kuşatılma halini arzuluyordur aslında. Eğer kişi annesiyle arasındaki diyalogda bir kopukluk, bir bağ güvensizliği yaşadığında gelecekte hayatına giren herkesle, girdiği her işte, yaptığı her olguda, gerçekleştirdiği her eylemde bir eksiklik hissedecek. O yüzden anneler, babalar çok önemli. Anneler kişinin özgüveni için çok gerekli ve önemli. Babalar kişinin güvendelik duygusu için, konfor güvendeliği için çok önemli. O yüzden annelere, babalara çok bu anlamda iş düşüyor. Yani çocuklarımızın aklı selim, aklı başında mutlu hayatlar yaşamasını istiyorsak hani onları anlamak zorundayız. Onların dilinden konuşabilmeyi becerebilmek, bunu öğrenmek zorundayız. Dolayısıyla onların ruh hallerine hitap edebilmek zorundayız. Bunu başardığımız zaman hani evlatlarımız mutlu hayatlar yaşayacaklar ve anlam katacaklar, hayatı güzelleştirecekler. Burası da böyle.